on altıncı soruda bir yataklı ve iki yataklı olmak üzere toplam elli odalı bir otel varmış. Ee, bir yatak, iki yatak. Bundan x tane, bundan y tane olsun. Yani x artı y eşittir toplam oda sayım elli imiş. Şimdi bir yataklı odalara her gün bir tane sabun e, ve bir tane şampuan koyarken iki yataklı odalara iki tane sabun ve üç tane şampuan koyuyormuş. Konulan toplam şampuan sayısı. Şimdi x tane odayı bir şampuan koyduğuna göre x artı bir odayı üç şampuan koyduğuna göre üç y toplam sabun sayısından otuz fazla eşittir. Toplam sabun sayısı ise x artı iki y'den otuz fazla imiş. X'ler birbirini götürürken buradan y'yi eşittir otuz olarak buluruz. Y eşittir otuz olduğunda da x eşittir yirmi olarak gelir. Dağıtılan toplam şampuan sayısı nedir diye sorduğuna göre şampuanı x artı y tane odayı üç şampuan artı üç y'dir. Yani x yirmi, y de eşittir otuz olduğuna göre toplamı bunun yüz on olarak gelmiş oldu. on yedinci soruda bir yayın evinin sahibi iki dizgiden Gökçen ve Alçay'a üç yüzer sayfa, her ikisinin de üç yüz sayfa yapması gerekirken aynı anda işe başladıktan yirmi gün sonra Alçay kendi sayfalarını bitiriyor. Şimdi üç yüz sayfalık kısmı yirmi günde bitirdiğine göre Alçay aslında bir günde on beş sayfa yapıyormuş ama bunun kaç tane yaptığını bilmiyorum, bir günde x diyelim. Şimdi bunun toplam yaptığı yirmi gün olduğuna göre yirmi x tane yaptı. Sonra e, kendi sayfalarını bitirip Gökçen'e yardım etmeye başlamış ve yardıma başladıktan beş gün sonra Gökçen de sayfalarını bitirmiş. Yani beş gün daha Gökçen günde x sayfa yaptığı için beş x sayfa yaptı artı Alçay zaten günde bir sayfa yapıyordu. beş günde ise yetmiş beş sayfa yaptı ve bu da sayfaları bitirdi. Yani burası da aslında üç yüze eşit oldu diyelim. O zaman yirmi beş x eşittir diğer tarafa atarsak iki yüz yirmi beş olurken buradan x eşittir dokuz olarak gelmiş olur. Gökçen günde kaç sayfa dizgi yapabilmektedir demiş. Biz zaten onun yaptığı dizgi sayısına x demiş idik. on sekizinci soruda eş iki led lambanın A olanın kumandası dört, B olanın ise on üç kademeli imiş. Şimdi o zaman bunlar eşit olduğuna göre dört ve üç kademeli ise bunların biz tamamını, tüm gücünü on iki x diyelim. O zaman A'nın her bölmesi üç x olurken B'nin ise her bölmesi dört x değerinde olur. Kumandalar şekildeki gibi iken her iki lamba bir saate toplam elli iki elektrik tükettiğine göre demiş. Yani bu üçlükte bir kademede üç x'e üç kademede dokuz x artı e, bir kademede dört x'e, burası bir kademe olduğu için direkt dört x, yani bu eşittir elli iki olur. Yani on üç x eşittir elli iki ise x eşittir dört olarak gelmiş olur. Şimdi A'nın kumandası dördü gösterirken o zaman bu bir kademede üç x'e dört kademede on iki x gösterdiğine göre x'i de dört olarak bulmuştuk. Yani kırk sekiz kilowatt yakmış olur.
on dokuzuncu soruda yaşı en büyük olan Kemal'in bulunduğu altı kişi yan yana büyükten küçüğe doğru sıralanmış. Şimdi bu grubun yaş ortalaması Kemal ve İlhan gruptan ayrıldığında on iki azalıyor. Ayşe ve Zeynep gruptan ayrıldığında dört artıyor. Şimdi Kemal ve İlhan bizim için önemli. Burak ve Sinem'in ne olduğu önemli değil. Ve bunların ortalamasının tamamına da O diyebilirim. Şimdi Kemal ve İlhan gruptan ayrıldığında bu ikisinin toplamına X dersem Ayşe ve Zeynep, Kemal ve İlhan bunları gruplayalım. Yani buraya X, bu ikisine Y, bu ikisine ise Z diyelim. Şimdi Kemal ve İlhan gruptan ayrıldığında benim e, toplam yaşım X artı Z olurken kişi sayım dört olur. Bu ortalama on iki azalıyormuş. Yani grubun ortalamasına O dersek bu bundan on iki eksik oluyormuş. Ayşe ve Zeynep gruptan ayrıldığında yani Z'lik kısım çıktığında o zaman grubun yaş ortalaması X artı Y bölü dört kişi vardı. Bu ise dört artıyormuş. Yani ortalamadan dört fazlaymış. Şimdi bize Kemal ve İlhan'ın yaşları toplamı yani Y'nin Ayşe ve Zeynep'in yaşları toplamından yani Z'den kaç fazla olduğunu sormuş. O zaman bizim Y eksi Z'ye ihtiyacımız var. Bunları taraf tarafa çıkartırsak üsttekini çıkartalım. O'lar birbirini götürür. on altı eşittir. Burada x eksi x'ler de birbirini götürürken y eksi z bölü dört olurken y eksi z eşittir altmış dört olarak gelmiş olur. yirminci soruda sosyal medyada hayranları ile canlı yayın yapan bir şarkıcının ekranında sağ köşede o an kaç kişinin canlı yayını takip ettiği, sağ altta ise canlı yayının kaçıncı dakika ve saniye içinde olduğu verilmiş. Şimdi birinci durumdan ikinci duruma kadar her on saniyelik dirim durumda katılan kişi sayısı ayrılan kişi sayısına x dersek bunun iki katından beş eksik oluyor imiş. Yani on saniyede iki x eksi beş x ayrıldığına göre x eksi beş kişi bu canlı yayına katılıyor. Şimdi şuradaki süreye bakarsak birden birinci dakikadan dördüncü dakikaya üç dakika, bunu da altmışla çarptığımda aslında elimde yüz seksen saniyelik bir süre var. Yani on sekiz katından on sekiz çarpı x eksi beş yeni kişi katılmış olur. Şimdi yüz kırktan beş yüze gittiğine göre aslında burası üç yüz altmışa eşit. Yani on sekizle sadeleştirdiğimde x'e eşittir yirmi beş olarak bulmuş oluruz. Buna göre birinci şekil ve ikinci şekil zaman aralığında canlı yayından ayrılanlar ayrılmasalardı, İkinci şekilde sağ üst kısımda kaç kişi yazıyor olurdu? Zaten elimizde beş yüz kişi vardı. Hangi durumda? Bu x kişinin ayrıldığı durumda. on saniyede x kişi ayrıldığında, yani aslında yirmi beş kişi ayrılmış. yüz seksen saniyede bunun on sekiz katı kişi ayrılmamış olacaktı. Hemen bu çarpma işlemini yapalım. sekiz kere beş kırk, on altı iki yüz oldu. beş ve ikimiz de yazdığımızda dört yüz elli kişi ayrılmamış olsaydı, yani eklenmiş olsaydı toplam dokuz yüz elli kişi olacaktı.
yirmi birinci soruda İrem bir G S M operatörünün hattını aylık otuz lira ücretle bu hattan iki yıl yani yirmi dört ay ayrılmama taahhüdü ile kullanmaktadır. Buna göre ayrıldığı aydan itibaren sözleşme süresi olan iki yıl dolana kadar geriye kalan her ay için aylık otuz lira yerine altmış beş lira ceza ödeyecek. Şimdi elimizde yirmi dört ay vardı. En az kaç ay kullanıp iptal ettiğinde demiş. X ay kullansın ve bu X ay kullandığı için otuz lira ödeyecekken geriye kalan yirmi dört eksi X ayda cezalı yani altmış beş lira ödemiş olur. Bize aylık ortalama kullanımı kırk beşten az olur demiş. Şimdi toplam ödediği para bu olacakken toplam kullandığı süre ise X aydı. Bunun kırk beşten daha küçük olmasını istemiş. Hemen burayı düzenleyelim. X'i diğer tarafa çarpım olarak attım. Burası oldu otuz x artı yirmi dört çarpı altmış beş diyelim. Çok büyük sayılar çarpmaya gerek yok. Eksi altmış beş x küçüktür kırk beş x oldu. Hemen burası eksi otuz beşte onu da diğer tarafa artı otuz beş olarak atarsak sağ taraf seksen x olurken sol taraf yirmi dört çarpı altmış beş olarak geldi. Hemen sekseni de diğer tarafa bölüm olarak gönderdim ve ikisini de sekizle sadeleştirdim, on oldu. İkisini çarptığımda yüz seksen, yüz doksan beş bölü on, yani x'in on dokuz buçuktan daha büyük olması lazım. Bize en az dediği için en az yirmi ay kullanmak zorunda kalır diyelim. yirmi ikinci soruda bir iş yerindeki personellerin tablet ve internet olan, e, kişi sayılarını kesirli bir şekilde vermiş ve tableti olan herkesin interneti de olduğuna göre demiş. O zaman tableti olanlar aslında internet kümesinin içinde olacaklar. Şimdi üçe ve ikiye bölünebilmesi için tamamını altı x dersek bir bölü üçünde tablet varmış, yani altı x'in bir bölü üçü iki x iken altı x'in bir bölü ikisi yani üç x kişide ise internet varmış, yani burası iki x olduğuna göre şu kısmı x kaldı. Yani bunların dışında da aslında elimizde üç x kişi varmış. Şimdi bize e, interneti olup tableti olmayan, yani internetin içinde ama tabletin dışında, yani x kişinin on iki personel olduğunu söylemiş. X eşittir on iki olduğuna göre biz tüm personel sayısını altı x demiştik. Yani altı çarpı on ikiden doğru cevabı yetmiş iki olarak bulmuş oluruz. yirmi üçüncü soruda hemen şunu iyi yapalım ve benim adaşım olsun. Nagihan ve Sema'nın yarışacağı koşu pistinde on tane engel vardır. Nagihan pist, pistte engellere takılmazsa yirmi iki saniyede yirmi iki, Sema ise engellere takılmazsa on iki saniyede koşmaktadır. Nagihan bu koşu sırasında takıldığı her engelde bilmiyorum x tane engele takılsın, iki saniye zaman kaybediyorsa iki x engellere takıldığı süre olurken Sema'nın üç saniye zaman kaybetmektedir demiş. Bunun Sema'nın takıldığı engel sayısına da y diyelim. Artı üç y süremiz oldu. Her iki koşucu da bu pistte bir kez koştuğunda her ikisinin takıldığı toplam engel sayısı ki biz bunlara x ve y demiştik. O zaman toplamı eşittir on olarak verilmiş.
Ee, yarışı bitirme, bitirme süreleri aynı olduğuna göre dediğinde hemen bunları da birbirine eşitlersek artı iki x diyelim. Hemen küçüğü büyüğün yanına atalım. Yani üç y eksi iki x eşittir on var elimizde ve x artı y'nin de eşittir on olduğunu biliyorduk. Hemen bunu da iki ile çarpıp bunun altına yazarsak bu da eşittir yirmi olurken taraf tarafa topladığımızda beş y eşittir otuz, yani y eşittir altı olarak geldi. Bize e, bu süre kaç saniyedir diye sormuş. Yani bunlar kaç saniyede bitirir? Y'yi altı bulduğumuza göre hemen y gördüğümüz yere altı koyarsak o zaman on iki artı on sekizde engelden toplam otuz saniyede bitirdiğini bulabiliriz. yirmi dördüncü soruda birinci grafikte A B C ürünlerinin maliyet ve satış fiyatları toplamı, hemen A'dan bakarsak maliyet A artı satış A eşittir elli olarak verilmiş. İkinci grafik ise kar ve satışların toplamı. O zaman A'nınkine baktığımda yine kar dediği satış eksi alış yani maliyetken artı bir de satış fiyatı toplamı demişti. Artı satış fiyatı dersek bu da eşittir yüz olduğunda aslında burada elimizde iki tane satış fiyatı olur. O zaman bu ikisini taraf tarafa topladığımızda aslında biz üç satış fiyatı eşittir yüz elliyi bulmuş oluruz. Yani A'nın satış fiyatı buradan elli gelir. O zaman iki, aynı şeyi B için yaparsak A'nın satışı elli geldi. Hemen yetmiş ve elliyi topladığımda burası da oldu yüz yirmi. Bu da üç tane aynı şekilde satış B olur. Hepsini tek tek incelememize gerek yok. O zaman B'nin satışı da eşittir kırk oldu. E, turuncu olanları da topladığımda üç tane C'nin satışını e, altmış altmış daha yüz yirmi buluyorum. O zaman C'nin satışı da eşittir kırk olarak geldi. Bunları bizden kıyaslamamızı istemiş. elli yani A büyüktür kırktan, yani B ile de C birbirine eşit oldu. Doğru cevap C olarak gelmiş oldu. yirmi beşinci soruda Ömer dört günde okuyup bitirdiği bir kitabı her günün sonunda ya o gün okuduğu sayfa sayısını ya da gün sonuna kadar okuduğu toplam sayfa sayısını etiketlere yazmış. Şimdi hemen bir, iki, üç, dört bakalım buradaki veriler bize ne diyor? Sarı etikette yazılı olanlar sadece o gün okunan sayfa sayısı, yani birinci gün otuz sayfa okumuş. Mavi etiketlere yazılanlar o günün sonuna kadar okunan, yani ikinci günün sonuna kadar toplam x okuduysa o zaman ikinci gün okuması gereken aslında x eksi otuz kitap vardır. Bu üçüncü gün zaten yine okunan kitap sayısıydı. Dördüncü gün ise bugüne kadar okunan toplam kitap sayısıydı. O zaman ilk üç gün toplam okunanı bulursak otuzlar birbirini götürdü. yetmiş artı x okunduğuna göre şimdi o zaman dördüncü günle bunu topladığımda iki x olacaksa dördüncü gün sadece dördüncü gün okuduğu kitap sayısı ise x eksi yetmiş olarak geldi. Şimdi Ömer'in ikinci gün okuduğu kitap sayısı yani x eksi otuz dördüncü gün okuduğunun iki katı olduğuna göre demiş. Dördüncü gün okuduğunu da x eksi yetmiş olarak bulmuştuk. Hemen iki ile çarptım. iki x eksi yüz kırk dedim ve x eşittir. Buradan diğer tarafa attığımda yüz on olarak geldi.
Kitap toplam kaç sayfadır dediğine göre e, dördüncü gün zaten tamamını okumuştu. Yani x yerine de yüz on koyduğumda buna da iki yüz yirmi olarak bulmuş oluruz. yirmi altıncı soruda bir cep telefonu pili tam doluyken açıldığında hiç kullanılmazsa on saatte kapanıyor. Yani on saatte tüm şarjını kendi kendine yemiş oluyor. Konuşulan her dakika için yüzde bir. O zaman biz hemen bu pilin tüm ömrüne yüz x diyelim ve bu on saatte kapandığına göre aslında hiçbir şey yapılmazsa bir saatte yüz x'i ona böldüğümüzde on x'lik bir pil harcamış olur. Şimdi konuşulan her iki dakika için yüzde bir. Yani iki dakika konuşmalarda aslında bir x pil giderken internet için, yani sekiz dakikalık internet için yine bir x'lik bir pil yiyormuş. Şimdi tam doluyken saat altıda açılan bir telefon otuz dakika konuşma yapılıp hemen otuz dakika konuşma yapalım. O zaman bunu on beşte, burayı da on beşte çarptığımda bu pilden on beş x'lik bir kısım konuşma için gitti. iki saate internet kullanırsa demiş. sekiz dakikada bir x gidiyordu. iki saat yüz yirmi dakikadır. yüz yirmi ise bunun on beş katı olduğuna göre buradan da on beş x'lik bir pil gitmiş oldu. Yani toplam bu ikisi için giden pilim otuz x oldu. Telefon saat kaçta kapanır demiş. O zaman tamamı yüz x olduğuna göre aslında kullanmadan kalacak olan bizim için yetmiş x oldu. E bu da bir saatte on x yediğini söylemiştik. O zaman bunu da on x'e böldüğümde yedi saat bu telefon açık kalır. Yani altının üstüne yediyi eklediğimizde saat on üçte bu telefonun şarjı bitmiş olur. yirmi yedinci soruda toplam yüz kişiden oluşan A B C grubundaki kişilere seslenen Şükrü, A, B ve C grupları var. A grubundaki herkes A kişi, burada B kişi, burada C kişi olsun. B grubundan bir kişiyi, C grubundaki herkes de B grubundan üç kişiyi hafta sonu tiyatro gösterisine davet ediyorlar. Bakalım aynı kişiyi davet eden var mı? A ve C grup, e, grubundaki herkes farklı kişileri e, istenilen sayıda davet ettiğine göre aslında B grubunun tamamından A kişi e, birer kez çağırdığına göre buradan A kişiyi çağırdı. E, bunlar da bir kişi üç kişiyi çağırdığında bir kişi üç kişiyi çağırdığında toplam C kişi bunun üç katı, bunların arasındaki üç C kişiyi davet etmiş olur. Bunlar davet edilenler. B grubunda davet edilmeyen de yirmi kişi olduğuna göre demiş. O zaman edilen, edilen ve şu edilmeyenlerin toplamının hepsinin B'ye eşit olduğunu biliyoruz. Hemen A artı üç C artı yirmi eşittir B diyelim.
Aynı zamanda e, toplam yüz kişi olarak vermişti. Yani A artı B artı C'nin de eşittir yüz olduğunu biliyoruz. Şimdi bize ne sormuş? Elimizde üç tane bilinmeyen iki tane denklem var. O yüzden A, B, C'yi bulmaya çalışmak yerine hemen sorusun, sorunun verisine odaklanalım. B grubundaki kişi sayısı C grubundaki kişi sayısından kaç fazladır? Yani bizden B eksi C'yi istemiş, yani soru demiş ki bize sen buradaki A'dan kurtulmalısın. Hemen o zaman bunu taraf tarafa çıkartalım. Üsttekini eksiyle çarpıp toplarsam e, burası B artı C eksi üç C eksi yirmi gelirken sol taraf, sağ taraf ise yüz eksi B olarak gelir. Hemen bilinmeyenleri ve sayıları bir araya toplayalım. Diğer tarafa attım. iki B eksi burası da iki C oldu, eşittir yüz yirmi oldu. Hepsini ikiye de böldüğümüzde B eksi C'nin altmış olduğunu bulmuş olduk. yirmi sekizinci soruda Ahmet işe gitmek için navigasyonu açtığında birinci şekildeki görüntü oluşuyor. Yani A'dan Sarı'ya gelmek için altmış beş dakikası varken B'den Sarı'ya için otuz dakikası kalmış. Şimdi birinci şekilde trafiğin sıkışık olduğu kırmızı bölümün uzunluğu trafiğin açık olduğu mavi bölümün uzunluğunun iki katıdır. Yani bu x ise bu iki x, aynı B noktası olduğuna göre bu kısım x, bu kısım ise iki x'tir. Şimdi buradayken E, mavi olduğu yerde ortalama hızı aynı ve kalan süre otuz dakika göründüğüne göre aslında bu kişi x'lik yolu iki x'i otuz dakikada alıyorsa x'lik kısmı ise on beş dakikada almak zorunda kalır. O zaman burası da on beş dakika sürerken burada önündeki mesafe altmış beş dakikalık olduğuna göre demek ki burada ise iki x'lik kısmı elli dakikada alması planlanıyor idi. Her iki şekilde Ahmet'in mavi bölümlerdeki ortalama süreleri aynı olmak üzere birinci şekle göre mavi bölümdeki ortalama kırmızı bölümdeki ortalama süratin kaç katıdır demiş. Şimdi yol eşittir hız çarpı V mavi diyelim çarpı zaman olduğuna göre mavi bölümdeki hızı x bölü on beş iken bu kırmızının kaç katıdır dediğine göre kırmızıdaki ise alacağı yol iki x eşittir hız V K diyelim çarpı elli dakika. Hemen elliyi de diğer tarafa bölüm olarak gönderirsek burası da iki x bölü elli olarak gelmiş olur. Hemen alttaki kesri yukarıya ters döndürüp çarptık. X'ler birbirini götürdü. ikiye böldüm, ikiye böldüm yirmi beş. İkisini beş ile de sadeleştirdiğimde doğru cevabı beş bölü üç olarak bulmuş oluruz. yirmi dokuzuncu soruda her saat bir hasta kabul eden Doktor Sevinç Hanım'ın pazartesi salı için üçer kişilik boş yerleri aşağıdaki gibi gösterilmiştir. altı hastasına bu iki güne göre randevu vermek istediğinde altı kişiden olan Azra hangi gün olursa olsun boş saatlere göre en son kişi olmak isteme, istemektedir. Ee, Sevinç Hanım bu altı kişinin randevularını kaç farklı şekilde planlayabilir demiş. Şimdi o zaman önceliği Azra'ya verdiğimizde Azra ya buraya e, pazartesinin son randevusuna ya da salı günün son randevusuna, yani iki farklı yere gelebilir. Şimdi diyelim ki Azra buraya geldi. O zaman geriye bir, iki, üç, dört, beş tane E, hastanın geleceği yerim var. O zaman biz de geriye kalan bu beş kişiyi buraya beş faktöriyel şekilde sıralarız. Yani iki çarpı yüz yirmiden doğru cevap iki yüz kırk olarak gelmiş olur. otuzuncu soruda altı farklı kibrit çöpünden iki tanesi yanmamaktadır. Yani iki tane yanmayanım var. Demek ki dört tane de yanan kibrit çöpüm var. Ve bunlar farklıymış, yani özdeş değiller. Bu altı kibrit çöpü yan yana sıralandığında en başta ve en sonda yanmayan çöplerin olma olasılığı nedir diye sormuş. Olasılığı gördüm. Hemen bölüyü çektim. Aşağıya tüm durumum altı tane farklı kibrit çöpüm varsa bunlar altı faktöriyel şekilde sıralanır dedim ve yukarıya çıkıp istenilen durumu bakalım şimdi. Şimdi en başta ve en sonda bu yanmayan iki kibrit çöpünden biri gelecek. Yani buraya ikisi de farklı olduğu için ya bu ya bu gelebilir. İki farklı seçeneğim var. Birini koydum. O zaman en sona geriye kalan elimdeki bir tane gelmek zorunda. Fakat bu yananlarla ilgili herhangi bir kısıtlama yok. Yani bu dört taneyi bu araya dört faktöriyel şekilde sıraladığımda hemen altıyı da altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel yazıp iki ile de altıyı sadeleştirirsek doğru cevabı bir bölü on beş olarak bulmuş oluruz.